Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yeni bir sezondayız, yaz mevsimindeyiz ve hep birlikte fotoğraf mücadelesinin yerine bakalım. Ve çekeceğimiz aracımız da şurada yazıyor. iki bin yirmi bir Mercedes A M G One. Ee, bunu şeyden alabilirsiniz, ee, yoksa eğer. Forzathon'a geldi. Bunu burada indirimli, popüler indirimli şekilde yedi yüze alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun eğer yoksa. Şimdi hep birlikte bunun nerede olduğunu söyleyelim. Gördüğünüz gibi benim bulunduğum bölge Grantelescopio. Bu, e, aracı çekeceğimiz yerin bölgesi tam olarak burası. Burada hep birlikte bir fotoğraf çekip görevi bitiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi görev bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.